Arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Soccer Star oynayacağız. Liverpool'da kalmıştık sanırım. Arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar, biraz değişik yere gitti sanırım bu. Pas mıdır? Nedir? Arkadaşlar, şöyle şut atacağım. Direkt. Kaç tane şut var? Olur. Artık yani Roberto Carlos. Roberto
Türkiye'nin en üst futbol ligi hangisidir?
Yani her yere gidiyor Roberto Carlos. Keşke defans oynasaydık. Ama defans da oynatamıyoruz ki arkadaşlar. Aha. Arkadaşlar, Roberto Carlos'a bir Roberto Carlos seçtim. Carlos'un saçına şurada. Böyle geldi, böyle geldi. Nasıl arkadaşlar? Yorumlara yazarsınız. Böyleydi. Tek şeyi rengi. Sakal yoktu. Sakal rengi.
She's an earth sign. She's a Virgo. I like that.
You just say everything the way it is.
When you live above the clouds, you don't really worry about the weather. You dig?
We don't take ourselves too seriously, really.
I like authenticity. That's what I get along with.
Ve geçelim. Arkadaşlar, hemen 91'ye geçelim. 191. Allah. Tehlikeli taç oldu bu. Şuradakini oynayacağım. Arkadaşlar, hemen şuna verelim. Kafa golü atar mı? Oo. Ama güzel gitti.
Arzularının ötesinde bir yolculuğa hazır mısın? Biscolata Sticks ısır.
Çünkü ses kısık. Arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Bunu artık söyleye söyleye dilimde tik olacak neredeyse. Oo. Güzel attı. King olsa keşke Roberto Carlos atarız. Oy! Ne oldu? O nasıl bir şey? Arkadaşlar, ne olduğunu gördünüz mü?
Gol. Arkadaşlar demin ne oldu ya? Çok değişik oldu. Mbappe. Burada olmuştu. Ve yine attık. Hemen şuna verelim derken kaptırdık ya. Başa aldık. Şuna bakacağım bu sefer. O gol oluyordu arkadaşlar. Arkadaşlar yine şuna vereceğim. Ondan sonra buradan yürüyeceğim. Ondan sonra buradan da vuracağım. Ve güzel. Arkadaşlar buradan da vuracağım. Gol. Arkadaşlar şöyle çıkmadı. Offside'e. Şuraya oynayayım. Ve şuradan da şöyle. Ah! Çatal. Çatal direği. Ne olacak? Arkadaşlar bu sefer güzel yere oynadık ve çok güzel gol de attık yani. Roberto Carlos'un golü yok mu ya? Arkadaşlar bence bu golde kaleci kendini saldı yani. Yoksa ben bile tutardım onu. Oo! Roberto Carlos. Roberto Carlos o kadar iyi miydi arkadaşlar? Roberto Carlos. Leverkusen zor arkadaşlar. Neyse hemen ona oynayalım. O da Roberto'ya oynasın. Roberto da müthiş bitirsin. 10. dakikada Roberto Carlos attı. Aha. Aa. Çok iyiydi. Çok iyi vurmuştuk arkadaşlar. Ve yine golünü attı. Ah. Carlos, Carlos, ah be Carlos. Ve bu gol.
Oo, güzel. Arkadaşlar bu golü atacağım ben bugün ya. Bu golü atacağım. Evet, Roberto Carlos olacağım. Aklıma bir şey geldi. Şöyle yapsam. Ben Roberto Carlos gibi olmaz.
Türkiye'nin en üst futbol ligi hangisidir?
O yüzden yani olmaz. İlla Roberto Carlos gibi yapacağım. Ya Roberto tutsana onu. Ve bu sefer değişik bir şey. Oraya girdi. Ha. Şimdi böyle gelecek, böyle gidecek. Of. Arkadaşlar bu nasıl olmuyor ya? Şuna kafa atacağım artık. Arkadaşlar ve gol. Of. Nasıl arkadaşlar? Al. Carlos. Attı Carlos. Bunu da Roberto Carlos kurtarıyordu. Kullanıyor. Hadi asist mi yapsın? Hayır ya. Yapmasın. Roberto atacak o golü. Ya tam rövaşata attın. Aha. Aha. Ver pasını. Adama. Heh. Ver Carlos'a. Carlos. Carlos nerede? Carlos yok arkadaşlar. Carlos orada. Carlos Alberto. Aha. Arkadaşlar gol oldu ama taraftara gol oldu.
Sevgili beyler, eğer gerçekten oynamak istiyorsan Haygo'ya gel 3 dakika içinde kendini
O da var yani. O gol sayılıyor mu? Arkadaşlar hemen geçelim şunu da. Pasımızı verelim. Ve şaşırttık kaleciyi. Roberto Carlos. Ya of kaleci. Arkadaşlar bu sefer Roberto Carlos gol atmayacağım ya. Direkt vuracağım. Öyle girecek.
Of, yakında oldu ya. Kaleyi tuttursaydı goldü arkadaşlar. Roberto Carlos var çünkü bu adamda. Hissettim. Ha, tut. Arkadaşlar, vuracağım şöyle gidecek. Oy! Roberto Carlos. Bence bu Gustav golüne girecek bir gol. Ah. Arkadaşlar ya. Of of. Yine tekrar vuracağız o golü. Aha. Bizim kaleye gidiyor bu. Şöyle bir atacağım şuna. Carlos. Roberto Carlos. Ara pas verdim de gitmedi ya. Çok sıkıntı. O 10 dakika oldu. 10 dakikada 2 bölüm geçemedik. Arkadaşlar, bu sefer Roberto Carlos falan olmayacağım. Direkt vuracağım kaleye. Gol olsun. Oo, çok attı. Arkadaşlar, hemen hemen vurayım. Of ya. Arkadaşlar, sabah olduğum ya. Güzelliğine gıcık oldum. Offside yok. Müthiş. Ne gidiyorsun? Bir gün sonra bir gitti. Ya of of. Arkadaşlar, 11 dakikada bir şey geçemedik. Hala da geçemiyoruz yani. Of, kaleci kurtu ama bu. Şuna vereceğim inadına. Aa, Roberto Carlos'muş. İmkansız falan demeyin. Roberto Carlos yapar onu. Aha. Vermesi var Roberto Carlos. Ve buradan da attı golünü Roberto Carlos. Ve kafa gol. Arkadaşlar, ben size dedim. Vallahi bu tur hemen, bu tur demedim de. Yani direkt vuracağım dedim. Yoksa bitmez bu. Roberto Carlos filan, Ronaldo, Messi, Mbappe 2 saat sürer. 20 abone olmuşuz arkadaşlar. İzlanda ile Türkiye maçı var. 20 abone özel İzlanda ile Türkiye maçı var. Umarım dediğimiz gibi biter.
Arkadaşlar bu arada shorts videolarımız çok izleniyor. Bir taraftan 660 tane izlenen var. Bir taraftan 460 mı 500 mü o kadar izlenen var. Ah be. Olmadı. Arkadaşlar bir vurup geçeceğim valla. En önemlisi bir şey yapacağım yani. Gol atacağım. Hemen şu reklamı da geçelim. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Bu ikinci bir işim sanırım. Kolay bir pas. Hemen verdik. Bu da ver şöyle. Roberto Carlos. Robert. Arkadaşlar Roberto Carlos onu nasıl atamadı? Kafa bakıp. O kadar nasıl attın Roberto Carlos ya? Ama ayak gücü yok muydu senin? Şöyle biraz offside yok. Ve müthiş gol. Hop. Nereye kayıyorsun nereye? Sanchez gibi. Of of ya. 14,5 dakika oldu. Biz 3 bölümü 4 bölümü anca geçtik. Sıkıştırdı. Carlos. Arkadaşlar penaltı. Gol. Arkadaşlar Roberto Carlos'a Ankara Carlos bu saatten sonra. Aha. Kim attı bunu? Müthiş attı. Mbappe.
Türkiye'nin en üst futbol ligi hangisidir?
Arkadaşlar şu reklamı da hemen geçelim. Bu kaçıncı reklam oldu? Bakalım. Geldiğimizden beri 1, 2, 3, 4, 5. Şeyimize Mönchengladbach zor. Mönchengladbach da zor rakip tabii. Zor değil de. Neyse. Hemen şu oynayalım. Heh, aldık. Mönchengladbach bir kişiyle oynamış mıydı ya? Fener mi Galatasaray mı? Beşiktaş mı? Ben onu hatırlıyor gibiyim. Bir tane şeyinin maçını. Çünkü hatırlıyorum Mönchengladbach'ı. Peki Malmö mu? Malmö de olabilir.
Şimdi maç yapıyorlar. Hiç belli olmaz. Rafa Silva gibi paslar attı. Ve gol. Arkadaşlar üçüncü golümüzü attık. Aha. Kim yapıyordu bunu? Cenk Tosun mu? Ve 2-0 kazandık. 6. mı? Şimdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Arkadaşlar şu 6.'yı da hemen yapalım bir. Hoffenheim'da tabii. Şöyle oynasam. Ya ben oraya şey diye anlamıştım. Neyse bunu oynayalım. Offside yok. Tamam. Hiç yok zaten burada offside. Aa. Ya nasıl tutuyorlar? Kaleci Türkiye'nin geçmişi mi? Ay Casillas'ın geçmişi mi? Tam Casillas'ın geçmişi. Ha? Yere. Sonunda. Beşiktaş korku maçında mı? Zaten 3-3 bittiği maçta kaleciydim zaten. Öyle hatırlamıyorsam. Ah be. Arkadaşlar bir şey atamadık ya. Arkadaşlar hemen şunu da atlayalım. Bir pas atamadık bizim. Offside yok. Mis gibi. Mis gibi. Ve mis gibi. Arkadaşlar Carlos attı bile golünü. Roberto Carlos. Offside yok. Top geldi sadece. Offside olursa çıldırırım. Heh, tamam, müthiş. Müthiş, müthiş, müthiş. Arkadaşlar hemen şöyle buna oynayalım. Ve gol. Müthiş. Bütün her şey müthiş diyeceğim arkadaşlar. Bu saatten sonra. Bir gol atacağım, müthiş diyeceğim. Arkadaşlar ve şampiyon Borussia Dortmund.
Ve Borussia Dortmund Barcelona mı? Hadi bir Barcelona ile maç yapalım. Arkadaşlar, Şampiyonlar Ligi maçı, kupa maçı. Umarım yeneriz ya. Yenilirsek o adamın ayağına bastı. Faul yok mu? Arkadaşlar, bu maç bitmez benden demez. 1-0 yeniyormuşuz zaten. Ben Real Madrid'ciyim. Bu maçı yeneceğim. Aa! Koş, koş, koş Dortmund. Hah. Şuna ver. Oha, Ronaldo oldu. Gol. 2-0, 37. dakika. Şimdi bunlar 4-2 falan yapar. 2-1 yapmış. Lan oha, o kadar kafa gol nasıl attı? Kafa pası tabi. Arkadaşlar, Ronaldo olduk yine. Kafayla nereden nereye atıyor? Oo, müthiş gol. Aa, Ronaldinho eskiden Barcelona'da oynadı Ronaldinho. Ve ya neden olmadı o? Olsaydı keşke. Şimdi başa sardı bir de. Evet. O kalkacak da kurtaracak da. Yine Ronaldo olduk. Ve ona ver. Ve bitir. Arkadaşlar, bu maçı kazanır mıyız? Acaba kaybeder miyiz? Zaten ya kazanırız ya kaybederiz. Berabere bitme olasılığı sıfır. Şampiyonlar Ligi maçı. 4-2 oldu. Ronaldo oldu. Arkadaşlar, şu reklamı da geçelim. Ve seviyeyi bitirdiniz. Şampiyon Borussia Dortmund. Arkadaşlar, bu maçımız da burada bitiyor. Kendinize iyi bakın ve bay bay. Pardon, maçımız diyorum. Videomuz. Ve bay bay arkadaşlar.